Rob ve arkadaşı Dave sokakta yürürken bir apartmanın birinci katındaki pencereden onlara öpücük atan çok güzel bir kadın görmüşler. Rob heyecanla, "Hey Dave, şuna bak, kadın bana öpücük atıyor." Dave ciddi bir sesle, "Boş ver dostum, aldırma, görmezden gel." Sonra kadın onlardan birini eliyle yukarı çağırmış. Rob daha da heyecanlı bir sesle, "Gördün mü Dave, beni çağırıyor." "Gitme Rob, sakın yukarı çıkma." Ama Rob dinlememiş. Koşarak binaya girmiş. Kadın aşağı inip onu karşılamış ve birlikte yukarı çıkmışlar. Tam yatağa girecekleri sırada dışarıdan bir araba korna çalmış. Kadın panikle, "Eyvah, kocam geldi." Rob şaşkın ve korku dolu. "Ne yapacağız şimdi?" "Merak etme, ona yeni tuttuğum hizmetçi olduğunu söylerim. Bak şu çamaşır yığınına, hemen ütü yapmaya başla." Kocası eve girince Rob, bütün gün orada oturup çamaşır ütülemek zorunda kalmış. Ertesi gün Rob, Dave'in evine gitmiş. Rob, şaşkın ve yorgun bir sesle, "Dave, inanmayacaksın. Kadının kocası geldi, bütün gün kıyafet ütüledim." Dave kahkahasını zor tutarak, "Ben sana gitme demedim mi? O ütülediklerim var ya, onları dün ben yıkamıştım."